Herkese merhaba. Öncelikle sesim için kusura bakmayın. Birazcık rahatsızım. Nezle gibi bir şey oldum. Ama çok sıkıntı bir durum yok. Gerekirse doktora gideceğim. Onunla ilgili, hani Amerika'daki sağlık sistemiyle ilgili de size bazı videolar daha sonra çekeceğim. Çok da öyle düşündüğünüz kadar korkutucu, insanların söylediği kadar korkutucu bir şey değil. Önden bilgisini vereyim. Şimdi bu videoda birazcık yorumlarda yazan soruların bazılarına ve yorumların bazılarına cevaplar vermek istedim. Bazılarını oralarda vermiştim, yorum olarak vermiştim ama hem orada kaynamasın hem de genele hitap etsin diye biraz daha detaylı cevaplar vermek istedim. Şimdi birinci konu L1 vizesinin sürecin uzunluğu. Bize söylenen şuydu, Türkiye'den olan başvurumuz için 3 aydan önce sonuçlanmaz, 6 ayı da bulmazdı. Hakikaten de bizim yaklaşık 4,5 ay civarı bir sürede randevu tarihimiz gelmişti. Zaten turistik vize aldıysanız da biliyorsunuzdur. Vize randevusu, Amerika Birleşik Devletleri'nin vize randevusunda siz görüşmeyi yaptıktan sonra o anda size vizenizin olumlu sonuçlanıp sonuçlanmadığı bilgisini hemen verirler. Direkt vizenizi, yani pasaportunuzu vermeseler dahi vizenizin onaylandığına dair bir kağıt elinize verirler. Aynen bu şekilde olmuştu. Şimdi vize görüşmesi nasıl oluyor? Daha önceden gene B2 turistik vize aldıysanız Amerika'ya hemen hemen aynı diyebilirim. Büyük oranda aynı. Gene nerede işte görüşmeye gideceksiniz size randevuyu alınan tarihte ve zamanda oraya gidiyorsunuz. Bu konsolosluk olabilir Ankara'daki ya da İstanbul'daki, büyükelçilik olabilir Ankara'daki ya da İstanbul'daki konsolosluk olabilir. Oraya gidiyorsunuz. Gene aynı şekilde randevunuzun olduğunu gösteren bir form var. O formu yanınıza alıyorsunuz. Tıpkı turistik vizede de aynı form vardı. O formla beraber sıraya giriyorsunuz. İşte diğer evraklarınız, pasaportunuz vesaireniz yanınızda olmak üzere. Herhangi bir şekilde çanta vesaire bir şey götürmüyorsunuz. Cep telefonu içeriye sokmuyorlar, çanta sokmuyorlar. Torbaya bile izin vermiyor. Yani evraklarınızı taşıyacak torbaya bile izin vermediklerini söylüyorlardı ama ben gördüm son gittiğimde. Yani torba da getirenler vardı en azından. Bir şeffaf bir torba gibi bir şey de getiren vardı. Güvenlik kontrolünden geçtikten sonra size bir salona alıyorlar. Görüşmelerin yapıldığı, böyle yan yana bankoların, görüşme bankolarının olduğu. Tek fark burada. Sadece burada normalde siz de B2 vizesi alırken Randevunuzu almak için, yani DS-160 formunu oluşturmak için olan aşamada zaten önden bir para veriyorsunuz. Bir online olarak bir ücret ödeniyor. Yani vize ücretini orada aslında ödemiş oluyorsunuz. Burada L1 vizesinde bütün bu vize işlemleri, başvuru süreci sizin tarafınızdan değil, şirket üzerinden alındığı, şirket tarafından alındığı için ve şirketiniz de bunu muhtemelen bir aracı firma ya da işte bir danışmanlık firması, bir avukatlık firması üzerinden yaptığı için her şey onlar tarafından hazırlanmış oluyor. Yani randevunuz da onlar tarafından alınmış oluyor. Dolayısıyla siz şey yaptığınızda, içeriye girdiğinizde bir ödeme yapmanızı sizden istiyorlar. Önce bir bankoya uğruyorsunuz. Oradan size bir evraklarınızı işleme aldığını söylüyor. Evraklarınızı alınan işlemler, işleme alınan evraklarınız oradayken siz bir vezneye yönlendiriliyorsunuz. O vezneye gidip yanlış hatırlamıyorsam 500 dolar civarı ve nakit miydi, kartla mı ödemiştik çok hatırlamıyorum onu ama böyle bir miktar, hani çok ucuz bir miktar değil. Bir ödeme yapıyorsunuz. O ödemeden sonra tekrar salona geri dönüyorsunuz vezneden ve salonda sıraya giriyorsunuz. Çağrılmanızı bekliyorsunuz. Çağrılınca da ya da sıranız gelince de diyeyim, görüşmeye giriyorsunuz. Görüşmeyi Türkçe yapabilirsiniz, İngilizce yapabilirsiniz. Genelde turistik vizede İngilizce yapmanızın hep avantaj olduğunu söylerler. Biz de L1 vizesi olmasına rağmen görüşmemizi İngilizce yaptık. Ama eğer görevli Türkçe biliyorsa, ki genelde hemen hepsi biliyorlar, Türkçe de yapabilirsiniz. Size standart bazı sorular soruyorlar. Yani turistik vizede de benzer sorular sormuşlardı. Sadece bu sefer iş sebebiyle gittiğiniz için biraz daha iş odaklı şeyler soruyorlar. Nerede çalışıyorsunuz? Ne kadar süredir çalışıyorsunuz? İşte ne iş yapıyorsunuz? Ondan önce ne yaptınız? Vesaire gibi böyle evliliğinizle ilgili bazı şeyler sorabilirler. Çünkü oraya eşinizle beraber gitmeniz gerekiyor. Yani tek başınıza değil, eşiniz de bulunmak zorunda aile olarak gidiyorsanız. Çocuklarınızın gitmesine gerek yok ama onların da pasaportunu orada veriyorsunuz. Yani 4 kişilik bir ailesiniz. 4 pasaport orada teslim ediyorsunuz. Eşiniz ve sizin de bizzat orada olmanız gerekiyor. Eşinize de bazı sorular sorabiliyor çünkü. Biz yanımızda destekleyici evraklar, dokümanlar götürmüştük bazı. İşte evlilik cüzdanı falan götürün demişlerdi. Çünkü evliliği sorgulayabiliyorlar bazen. Hani yeni evliyseniz özellikle. Ama yani sormadılar bize. Girişte de bu yanınızda olsun. Girişte de sorabilirler ülkeye demişlerdi. Orada da bir yanımızda değildi. Orada da yanımızdaydı ama sormadılar. Gerek görmediler.
Ve yaklaşık 5 dakika 6 dakika falan sürüyor görüşme. Çok uzun da sürmüyor. Zaten turistik vizede de böyleydi. Çok kısa sürmüştü bizim turistik vize aldığımızda da. Şöyle bir sıkıntı oluyor. Tabii eğer bu süre uzarsa, yani turistik vizede özellikle anlayın ki orada bir problem var. Yani bazı şeyleri sorgulamaya başladıkları zaman bir problem olduğu anlaşılıyor. Ama herhangi bir problem yoksa, hele ki L1 vizesinde ben bir problem olacağını zannetmiyorum. Yani çok büyük bir dokümanlarınızda tutarsızlık, bir belge eksikliği, veri eksikliği vesaire olması lazım. Eğer bunlardan herhangi bir tanesi yok ise zaten şirketiniz üzerinden alındığı için büyük oranda da şirketler bununla ilgili zaten önceden, özellikle blanket vize ise kontenjanları olduğu için herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Yani şirket zaten sizin en büyük orada sponsorunuz, en büyük orada garantörünüz. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı çıkmadan vizeyi veriyorlar. Turistik vizeden tek farkı dediğim gibi orada yaptığınız bir ödeme. Onun dışında süreç çok farklı değil. Hemen orada size onaylanıp onaylanmadığı bilgisini veriyorlar. Onaylandığı takdirde de gene başvuru esnasında belirttiğiniz PTT'ye yaklaşık 3-4 iş günü içerisinde, çok çabuk yani, pasaportlarınızı vizeniz basılmış bir halde gönderiyorlar. Birinci konu bu. İkinci konu emlak siteleri. İki tane emlak sitesi var büyük. Bir tanesi Zillow.com. Bunların linklerini açıklamaya koyarım. Bir tanesi de Realtor.com. Her ikisi de %85-90 oranında benzer portföye sahipler. Aynı evler orada da var, orada da var. Çok arada nadir böyle hani birinde olup birinde olmayan bir ev gördüm ben şimdiye kadar. Her ikisinde de gene okulların başarısı ortalaması, başarısı ile ilgili bilgi mevcut. Gene evlerin hemen hemen her şeyle ilgili resimler çok geniş bir şekilde mevcut. Her türlü bilgiye, evle ilgili, evin daha önceki fiyatlandırmasına, evin yaşına vesaire her şeye bakabiliyorsunuz aslında. Peki ev kiraları nasıl? Şimdi ev kiraları Amerika'da çok değişkenlik gösteren bir konu. Daha önceden de bahsetmiştim, yani evin bulunduğu okul bölgesine, bulunduğunuz şehre, bulunduğunuz bölgeye ve hatta bu işte bulunduğunuz eyalete göre fiyatlar çok farklı farklı değişebiliyor. Örneğin Kaliforniya'da fiyatlar çok daha yüksek çünkü orada bir işte tech patlaması var. Ya işte bütün Silikon Vadisi, işte yeni girişimcilik işleri, startuplar hep orada. Dolayısıyla çok fazla oraya bir göç vardı. Dolayısıyla da fiyatlar çok farklı orada. Gene New York'ta mesela örneğin çok pahalı bazı yerlerinde fiyatlar. Ama bizim bulunduğumuz örneğin Midwest'te, Michigan'da fiyatlar ortalama diyebilirim. Yani çok pahalı değil. En azından Kaliforniya kadar falan pahalı değil. Yanılmıyorsam 15. 16. en pahalı eyalet burası.
Ama çok ucuz da denir mi? Denemez bence. Çok daha ucuz eyaletler var. Yani bazı eyaletler hakikaten çok kötü. Oralarda hakikaten fiyatlar çok daha düşük olabiliyor. Peki ne civarda fiyatlar? Hani kendimizden örnek verecek olursam. Ya burada dediğim gibi çok değişiyor fiyatlar. Yani o da evde mi kalacaksınız? Apartman dairesinde mi kalacaksınız? İşte condo diyorlar ona. Ya apartment da var, condo da var. Townhouse'lar var. Ya da müstakil evler var. İşte single family house dedikleri. Hepsinin fiyatı değişiyor. Yani 1000 dolardan, 1500 dolardan başlar fiyatlar genelde. Hani evin küçüklüğüne, küçük bir ev olur tabii bu ama ve ondan sonra size yani kira olarak düşünürseniz sky is the limit, yani çok yükseklere kadar 7000 8000 dolarlara kadar çıkar. Çok büyük acayip bir malikane de kiralayabilirsiniz. O zaman daha da çok çıkar. Burada şöyle bir şey var. Şimdi Amerika'da kiralık ev bulmak çok kolay değil. Bu kiralık ev yani şeyden değil. Yani sizi istemediklerinden değil. Çünkü insanlar genel olarak zaten mortgage'la ev aldıkları için ve mortgage taksitleriyle kiralar arasında çok büyük bir fark olmadıkları için herkes ev alıyor. Çok öyle kiraya çıkan falan çok fazla olmuyor yani. Öğrenci vesaire değilseniz zaten hani kalıcı orada yaşamayı düşünüyorsunuz. Kiradansa ev almak zaten daha mantıklı bir şey. En azından ev sizin oluyor. İstediğiniz gibi davranabiliyorsunuz eve. Dolayısıyla bu sebepten kiralık ev sayısı az. Yani insanlar çok fazla kiralık ev çıkmıyorlar. Çıktıklarında da dediğim gibi yani burada ev sahipleri evin her şeyinden sorumlular. Yani herhangi bir arızası vesairesi çıktığı zaman ev sahibine haber veriyorsunuz. Hemen o işte ya sigortası varsa onun üzerinden ya da yoksa bir anlaştığı bir tamirci vesaire oluyor genelde. Onun üzerinden hemen gelip onu hallettirmek zorunda. Yani çok böyle bir sarf malzemesi vesaire olmadığı sürece, yani tuvalette bir tesisat arızası oldu mesela. Hemen arıyorsunuz, geliyor. Yani sadece demirbaşlarla ilgili değil. Ya da bir elektrik arızası oldu, bir gaz arızası oldu, işte boiler, kazan bozuldu mesela, ısıtıcı bozuldu. Hemen çağırıyor, arıyorsunuz ev sahibini, hemen birisini yönlendiriyor. Hemen gelip onu hallettiriyor. Dolayısıyla ev sahibi olmak aslında yani meşakkatli bir iş. Ev sahibi olmak yerine genelde satıyorlar evlerini, satmaya çalışıyorlar eğer piyasa iyiyse. O yüzden de ev bulmak zor. Kedi köpeğiniz vesaireniz varsa gene birçok ev sahibi evinde kedi köpek istemiyor kiralık da olsa. Yani zaten çok fazla limitasyonları var. Yani hani içiyorsanız bilmiyorum ama hani sigara falan içiyorsanız zaten onları genelde hiçbir zaman evin içinde kabul etmiyorlar. Yani siz zaten içmiyor olabilirsiniz evin içinde ama hani içirtmiyorlar da ki burada hani başka içilen şeyler de olabiliyor. Onların hiçbir şekilde evin içinde bir şey içilmesine izin vermiyorlar.
Gene dediğim gibi işte bazısı kediye izin vermiyor, bazısı köpeğe izin vermiyor, bazısı ikisine birden izin vermiyor. Ya da bunlar için bir ekstra para istiyorlar, aylık bir surcharge istiyorlar, onları vermeniz gerekiyor. Ama mesela bizim burada hani İstanbul'da oturamayacağınız kadar büyük, yani öyle bir ev zaten şey çok fazla yok İstanbul'da. Hani merkezde en azından, merkezi yerlerde ya da yakın yerlerde. Büyük, işte 4 odalı, işte 3 banyolu, büyük geniş arkasında bahçesi olan, yani böyle hakikaten filmlerde gördüğünüz işte garajı olan, driveway'i olan vesaire evler yaklaşık gene okul bölgesine göre 3000, 3500'den 4500-5000'e kadar çıkıyor. Yani çok ucuz fiyatlar mı değil ama hani aşırı böyle inanılmaz da değil eğer maaşlarınız yeterliyse. Ama zaten bu fiyatları veriyorsanız yani 30 yıllık bir mortgage'ında eğer biraz da paranız varsa hani down payment yapabiliyorsanız %20'sini vesairesini yaptığınızda zaten bu sefer 6000 dolara falan geliyor yanlış bilmiyorsam mortgage ödemesi. Yani gideri gelirinizin büyük kısmı mortgage'a gidiyor olacak o zaman ama en azından evi hani satın almış olabiliyorsunuz. Burada bir ev satın almış olabiliyorsunuz. Yani tabii bu dediğim hani üst seviye bir ev, iyi bir ev. Biraz daha aşağıya doğru indiğinizde hani okul bölgesini vesairesinde şey yapmazsanız, çok fazla kale almazsanız o zaman dediğim gibi 3000-3500'lere de gayet güzel evler var. Hatta 3000'in altında da gene çok güzel bir evde oturabilirsiniz. Yani çok çok güzel bir evde oturabilirsiniz. Gene böyle 3 odalı, 2 banyolu, 3 banyolu evlerde oturabilirsiniz. Kiralar dediğim gibi değişkenlik gösteriyor. Yani yılda, ayda yaklaşık cebinize bir 5000-6000 dolar girerse 2500 dolara, 3000 dolara çok güzel evlerde, müstakil evlerde yaşarsınız burada. Kirada oturursunuz. Çok da şey olmaz yani. Ama mesela işte başka eyaletlere gittiğinizde bu fiyatlarda apartman dairesinde oturabiliyorsunuz. Yani 2500 dolara ancak apartman dairesinde ya da işte yani en iyi townhouse'da yan yana böyle evlerin olduğu. Gerçi onların avantajı da merkezde olması oluyor genelde. Ya da kondoda kalabilirsiniz 2500 dolarlara. Burada 3000 dolar civarında gayet güzel müstakil evde kalırsınız. Okul siteleri ile ilgili bir şey vardı, soru vardı. Burada da farklı farklı aslında siteler var. İki tane ya da üç tane söyleyeyim okullarla ilgili olan. Bir tanesi greatschools.com. Gene bunların linklerini aşağıda veririm. Okulların puanlaması, puantajı ile ilgili, yani okulların başarı puanları ile ilgili size bilgi veren bir site. Bir tanesi niche.com. Niche çok güzel bir site. Sadece okulla ilgili değil, aynı zamanda bölge, şehir, neighborhood, işte o mahalle, oturacağınız yer. Bunlarla ilgili de çok fazla detay bilgi verebiliyor. İşte oradaki suç oranı ne, gelir oranı ne, etnik farklılık oranı ne vesaire şeklinde. Bunların hepsiyle ilgili de size bilgiler veriyor.
Bir tanesi de yanlış hatırlamıyorsam US News'un bir okul şeyi var. School rating falan gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Onun da linkini koyarım. Oradan da bakabilirsiniz. Ama ben genelde Niche ve diğer greatschools.com'a güveniyorum. Okul puantajları konusunda bu ikisine bakıyorum. Aralarında ufak tefek farklar oluyor. Daha önceden de bahsetmiştim. Ancak öyle inanılmaz aman aman farklar olmuyor. Yani hani iyi bir okul bir yerde iyiyse diğerde çok kötü değil. İkisinde de iyidir. Belki puanlarında bir puan, iki puan falan fark oluyor. Ne tip evraklar istiyorlar buraya kaydedilirken? Genelde ilk istedikleri şey daha önceden de bahsetmiştim. Adres bilgisi, adresinizin o bölgede olduğunu kanıtlayan herhangi bir kira kontratı ve size işte artık orada yaşıyor olduğunuzu gösteren bir fatura, işte elektrik faturası olabilir, gaz faturası olabilir vesaire, böyle bir şey istiyorlar. Bunları online çıkartabilirsiniz ya da online bir anlaşmanızı, size gelen bir anlaşmayı vesaireyi de çıkartabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Aşı karnesini mutlaka istiyorlar. Bunu hatta genelde size bir form gönderiyorlar. O formu çocuk doktorunuzdan yazdırmanız gerekiyor. Doldurtmanız gerekiyor. Doktorlar bunu yapıyorlar. O formu götürürseniz İngilizce bile dolduruyorlar. Bizim doktorumuz gayet İngilizce doldurmuştu o formu. Aşı zaten E-Devlet'te ya da işte Sağlık Bakanlığı'nın E-Nabız'da yanlış hatırlamıyorsam aşı karneleri çocukların zaten var oluyor. Onu da kabul ediyorlar. Orada işlenmemiş olabiliyor bazı aşılar. Özellikle ASM'de yaptırdığınız bazı aşıları bazen orada göremeyebiliyorsunuz. O atlamış olabilir, unutmuş olabiliyorlar ya da tam tersi işte diğer özel hastanelerde yaptırdıysanız oradan görmeyebiliyorsunuz. Gene atlamış olabiliyorlar. Mutlaka ve mutlaka onu bir önceden kontrol edin. Aşıların olup olmadığını, yapılıp yapılmadığını. Bir şekilde oraya işletin. Biz sanırım her ikisinde, yani hem oradan bir çıktı almıştık hem de özel hastaneden bir çıktı almıştık. Eğer çünkü aşılarını görmezlerse burada tekrar yapıyorlar. Yani gerek yok bence hani fazladan o kadar aşı olmaya. Hani aşı önemli bir şey, aşının olması gerekiyor ama hani fazladan aşı olmak gerekiyor. Bu büyükler için de geçerli bu arada. Yani bizim için de geçerli. Biz de burada Green Card'a başvurduğumuzda yanlış bilmiyorsam bir sağlık belgesi isteyecekler ve o sağlık belgesinde aşılarımızın tam olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam bizde de öyle bir şey yok. Yani geçmişe dönük bir aşı karnemiz vesaire olmadığı için galiba bazı aşıları burada tekrar olmamız gerekecek. Kariyer için hangi işler? Bununla ilgili bir eleştiri aldım. Hani çok erkek egemen bir bakış açısıyla bakmışsınız diye. Hani ilk bir videom vardı öyle. İlk geldiğinizde hangi işler yapılabilir? Ya burada şöyle bir şey var. Burada işleri kadın erkek diye çok fazla ayırmıyor insanlar. Yani burada tır şoförlüğü yapan kadınlar da var. Özellikle Uber konusunda ya da Uber Dash Door konusunda mesela çok fazla kadınlar çalışıyorlar.
Yani benim bindiğim ya da bize eve bir şey getiren Uber Dash Door şoförlerinin hemen hemen yarısından fazlası kadındır belki. Yani çok, yani erkek daha fazla değildir, ondan eminim. Yani ya eşittir ya kadın fazladır. Gene mesela erkek berberliği burada örneğin hani zanaatten bahsedeceksek ya da işte boya yapmak, boya işte duvar boyası vesaire gibi işlerde de kadınlar oldukça aktifler, etkinler. Gene kadınların burada yaptıkları bir iş işletmecilik. Bir şekilde garsonluktan vesaireden başlayıp daha sonra o restoran işletmeciliğini almaya gidene kadar çok fazla kadın tarafından götürülen işletme var. İşte restoran vesaire yerler var. Tabii hani kariyer için hangi işler, ama hani bunlar sizin mesleğinizle ilgili olmayabilir ama kariyer için sizi tatmin edebilecek işler olarak neler sorarsanız, tabii burada bunun en kolay yolu aslında yazılım. Yazılım özellikle freelance bir iş olabilirse oradan sağlayacağınız network'te bir kurumsal bir yere de geçmeniz mümkün. Hani yazılım tarafında kendinizi geliştirip belki bir şeyler yapabilirsiniz. Dediğim gibi biraz sıfırdan başlamayı göze alırsanız işte garsonluk vesaire tezgahtarlık gibi işlerle başlayıp daha sonra oranın işletme müdürlüğüne kadar çıkacak ya da işte managerlığına, department managerlığına çıkacak kadar işlerde bulunabilirsiniz. Burada daha önceden de bahsetmiştim, yani çok fazla şey yok. Fark yok gelir dağılımı arasında. Yani iyi bir yaşamı sağlayacak geliri çok rahat kazanabiliyorsunuz. Yani çok evsiz de var, bir cebine 5 kuruş para girmeyen de var, milyon dolarlık adam da var ama orta sınıf dediğimiz yer Türkiye'deki gibi bitmiş değil burada. Ciddi bir yer kaplıyor ve iyi bir yaşam standardı var. Yani oraya geçmeniz çok zor değil. Dediğim gibi yani yazılım vesaire gibi freelance yapabileceğiniz bir iş varsa onu burada yapıp, çünkü freelance için yani nerede olduğunuzun çok önemi yok. Burada bir şekilde yapıp daha sonra oradan kuracağınız networklerle bir yerlere geçip kariyer yapabilirsiniz. Bence daha önceden de bahsettiğim yüksek lisans vesairenin dışında kariyerinizi böyle geliştirebilirsiniz. Böyle bir kariyer yapabilirsiniz. <coughs> Özür dilerim. Yaşam maliyeti. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde şöyle bir inanış var şu anda. Yaşam maliyetlerimiz çok arttı. Hakikaten de ben hatırlıyorum bizim buraya, yani ben buraya bir yıl önce 2013'te gelmiştim. Sonra bir de 2017'de geldim. Bu son gelişimizde evet fiyatlar biraz daha artmış gerçekten. Yani biraz daha pahalı bir Hale gelmiş. Ama yani bizim gibi hiper enflasyon yaşanan bir ülkede buna pahalı demek birazcık ayıp. Kendi adıma da yani. Gerçekten bugün bir markete gittiğinizde mesela normal bir haftalık alışveriş belki 100-150 dolar vesaire tutuyor. Diyorlar ki geçmişte bu kadar değildi, 100 dolara çıkmazdık marketten. Ya tamam da işte yani hani şimdi de 150 dolara çıkıyorsun, öyle çok da aşırı böyle inanılmaz bir fark yok. Ama tabii burada yaşayanlar için o çok ciddi bir fark. İşte araba mesela, yani normal standart bir SUV'nin fiyatı, Jeep yani fiyatı 35 bin 40 bin dolarlara kadar çıkabiliyor bazen. Hani daha da fazlası olabiliyor. 50 bin dolara kadar çıkabiliyor. Diyorlar ya inanılmaz diyorlar ya, o fiyatlara bu arabalar mı olur? Bu kadar pahalı araba mı olur? Ya tamam da yani bu baktığın zaman Türkiye'de Türk parasına çevirsen Türkiye'de o fiyatı o arabanın 4 tane tekerleğini alamazsın. Yani dörtte biri, beşte biri fiyatlar var belki yani Avrupa'da bu arabalar için. Benzin zaten o kadar değişmemiş. Yani ben hatırlıyorum biz 2017'de geldiğimizde de 3.60 civarındaydı. Biz o zaman Kaliforniya'daydık. Burada şu anda 3.60 civarında ve pahalı diyorlar. Yani 3.60'a. Ki geldiğimizden beri de bu arada çok fazla dalgalanma gösterdi. Onun dışında yaşam maliyeti dediğim gibi yani ucuz değil aslına bakarsanız. Çok yani gerçekten eğer şey değil, buradaki yaşam standartlarına göre artmış olduğu söyleniyor. Ama öyle inanılmaz pahalı mı? Bence o kadar çok pahalı da denemez. Yani siz yaklaşık dediğim gibi yani normal bir mutfak alışverişinizi aylık herhalde 200 dolara, 250 dolara falan en fazla halledersiniz. Araba dediğim gibi demin bahsetmiştim işte galonu 3.60 dolar benzinin, yani litresi 0.90'a geliyor. Oradan hesap edin artık TL fiyatının ne kadar olduğunu. Bunun dışında ne bileyim işte hani araba fiyatları falan zaten öyle. Elbise fiyatları zaten çok ucuz. Yani bir normal süpermarkette bile bazen çok acayip şeyler yakalıyorsunuz. Yani Gap gömlekler işte 10 dolar, 12 dolar, 13 dolar, yani böyle saçma sapan fiyatlar artık yani. Buranın hele gelirine göre kıyaslarsanız. İşte Nike ayakkabılar. Ya burada evet hayat hani buradaki yaşayanlara göre biraz pahalanmış ama buranın bence en büyük avantajlarından bir tanesi burada ya onu nasıl alacağım diye düşünmüyorsunuz. En azından bazı şeyler için düşünmüyorsunuz. Burada parayı gerçekten Almanızın zor olduğu şeyler için biriktiriyorsunuz. Araba gibi, ev gibi. Ya kalkıp da bir ayakkabı için hakikaten yani herhangi markası önemsiz bir ayakkabı için para biriktiriyor olmak ya da bunu bu ay almayayım demek hakikaten bizim ülkemize has bir şey olmaya başladı. İnsanlar bir şeye ihtiyaçları var ise gerçekten ve bunun kaliteli ve güzel olanına ulaşmak istiyorlarsa bence bunu yapabilecek ekonomik rahatlıkları her koşulda olmalı. Burada birazcık bunu sağlayabiliyorlar. Son konuda birisi yazmış, kapıya kuş pislemiş diye yazmış. Farklı bir kelime kullanmış gerçi onun için ama evet doğru, kapıya o gün kapıda kuş pisliği vardı. Bu araba değildi o gerçi, eşimin arabasıydı. Bunun da gerekçesi şu. Burada bizim bildiğimiz anlamda bir araba yıkama yok arkadaşlar. Yani bu biraz daha işte evet bu biraz hani erkek bir özgü bir konu belki ama ya burada götürüp AVM'nin birinde arabanızı en alt kattaki bir oto yıkamacıya bırakıp daha sonra döndüğünüzde çok ucuz işte bir fiyata ya da affordable bir rakama iç dış tamamen yapılmış şekilde alamıyorsunuz. Burada öyle bir hizmet almanız için önceden bir randevu almanız gerekiyor. Götürmeniz gerekiyor ve ciddi fiyatlar istiyorlar bunun için. Yani 300-400 dolarlara kadar çıkıyor böyle ama çok tabii detaylı bir temizlik yapıyorlar. Bunun dışında sizin arabanızı ya kendiniz temizlemeniz lazım. İçini zaten büyük oranda kendinizin temizlemesi lazım. Dışını da otomatik ya kendiniz yapacaksınız ya da otomatik yıkayıcılar var. Bu bizde de arada sırada benzinliklerde gördüğünüz. Onların biraz daha teferruatlı, biraz daha gelişmiş olanları var. Ama sistem aynı sistem. Gene bir kapıdan girip öteki kapıdan çıkıyorsunuz ve hiç de güzel temizlemiyor. Yani onu da söyleyebilirim. Bayağı kötü temizliyor hatta. Her seferinde ben ne zaman otomatik yıkayıcılardan birine girsem çıkışta tekrar bir arabayı kendim kurulamam, işte sağını solunu silmem, bir sürü yerinde çamur kalıyor, iz kalıyor, pislik kalıyor. Onlarla uğraşmam gerekiyor. Dolayısıyla arabayı kendim yıkamaya çalışıyorum büyük oranda. En azından diyorum ki madem eninde sonunda ben bunu yapacağım, bari kendim yapayım. Ama tabii ona da vakit olmuyor çok fazla. Hava soğuk. Hani sürekli olarak bunu yapabileceğiniz şey yok. Dolayısıyla ya otomatik yıkamaya giriyorsunuz. Çok pahalı değil onlar genelde, işte 10 dolar 12 dolar falan ediyor. Ya da dediğim gibi kendiniz yapmanız gerekiyor ama onda da hava soğuk, işte kar kış zaten. Yani değer mi? Değmez diyorsunuz. Hadi bugün yapmayayım diyorsunuz. Öyle, o yüzden kuş pisliği var. Yani arabayı yıkamak burada birazcık meşakkatli bir iş. Çok verimli bir iş değil. Ha ama şu var, arabalarda çok kirlenmiyor. Hani böyle kuş falan pislemedikçe gerçekten böyle inanılmaz çok fazla kirlenmiyorlar. Çünkü öyle ortalıkta çok bir ya inşaat falan da var aslında ama yani toz toprak çok fazla yok niyeyse. Dolayısıyla da bir sıkıntı, acil bir sıkıntı en azından yaşamıyorsunuz arabaların temizlenmesi hususunda.
Evet. Bugünlük bu kadar, sorulara biraz cevap vermeye çalıştım. Başka eğer sorularınız olursa yorumlarda belirtin. Bundan sonraki videoda da birazcık L1 vizesinden Green Card'a nasıl geçiliyor? Bizim düşündüğümüz bir konu. Birazcık da ondan bahsedeceğim. Hoşçakalın.